Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan Elazığ'a geldi ve Elazığ'da incelemelerinin ardından açıklamalarda bulunan Ali Babacan, Elazığ'ın afet bölgesi kapsamına alınmasının kıymetli olduğunu söyledi.
Elazığ Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan Malatya'daki temaslarının ardından Elazığ'a geldi. Babacan'a Deva Partisi İl Başkanı Avukat Mehmet Kangal ve parti üyeleri eşlik etti. Deva Partisi Genel Başkanı Babacan ilk olarak depremde yıkılan bina bölgesinde incelemelerde bulunarak çevre sakinlerinden bilgi aldı. İncelemelerin ardından açıklamalarda bulunan Genel Başkan Babacan, Elazığ'ın da depremden ciddi derecede etkilendiğini söyledi.
Elazığ biliyorsunuz daha e, Elazığ depreminin yaralarını henüz saramamışken, Elazığ'da meydana gelen depremdeki konut sorunlarını tam anlamıyla henüz çözemez, çözememiş iken yeniden e, büyük bir e, depremle daha karşı karşıya kaldı. E, Elazığ'da e, can kaybımız e, başka şehirlerle mukayese edildiğinde çok şükür e, sınırlı. E, arkamızdaki enkazda o da e, aslında depremden sonra enkaz içerisinde e, içerisine giren bir vatandaşımız ve onunla beraber bir polis kardeşimiz hayatını e, kaybetti ama e, Elazığ'da e, beş yüze yakın e, ağır hasar almış bina var. Şu çevremizdeki gördüğümüz binaların çoğu dahil olmak üzere. Ve bu yaklaşık üç bin beş yüz e, e, müstakil birime, münferit birime e, denk geliyor. E, dolayısıyla e, bu depremin Elazığ üzerindeki, binalar üzerindeki etkisi e, diğer illerimiz kadar ağır. Yani yıkımın olmaması kimseyi yanıltmasın. E, ağır hasar almış e, binalar var. Bunların çoğu tespit edilmiş durumda. Tespit çalışmaları önümüzdeki günlerde de devam edecektir. Bu binaların sayısı çoğalabilir.
Babacan ayrıca Elazığ'ın afet bölgesi kapsamına alınmasının önemli olduğunu belirtti.
Elazığ'ın da e, diğer on il gibi e, afet bölgesi kapsamına alınmasını biz çok kıymetli görüyoruz. Bununla ilgili bir çalışmanın da başladığını anlıyoruz. Ümit ederiz ki bu çalışma en kısa zamanda tamamlanır ve diğer on ilimizde olduğu gibi on birinci il olarak Elazığ'da da e, afet bölgesi kapsamında çok hızlı bir şekilde bu yaraların sarılmasıyla ilgili e, çalışmalar başlar diye e, bekliyoruz, ümit ediyoruz. Ama anladığımız kadarıyla bu süreçte işliyor. Bunun haberlerini, olumlu haberlerini bugün aldık. E, İnşallah neticelerini ve kısa zaman içerisinde bu süreçte e, başlar.